Merhaba değerli oyun severler. Bugün sizler Euro Truck 2 Going East ile karşınızdayız. Çok kısa bir izlenim yapacağım. Ben zaten oyunu önceden oynamıştım. Çok uzatmadan hemen oyuna başlamak istiyorum. Hemen şu tek yere, kısa bir yere gidelim. Bakalım. Mesela şuraya gidelim. Evet. Hemen bildiğiniz gibi Euro Truck kendine özgü bir güzelliği var diyebilirim. Yolları falan gayet güzel. Yani şu anda ne oldu? Allah Allah. Anlamadım ama evet, şu an düzeldi. Çok kötü oldu yalnız. Ne oldu öyle ya? Evet. Şu an gideceğimiz yol 243 kilometre. Ben çok hepsine gitmeyeceğim. Sadece size tuşların kullanımını falan göstermek istiyorum. İlk kenar duruyorum göstereyim. Mouse'la zaten ekranı kontrol etme. 1 ile 2, 3, 4, 5 bunlar kamera değişimleri. Başka WASD, bunlar bildiğiniz gibi zaten ileri geri tuşları. Mesela Ü sağ, adını unuttum. Özür diliyorum. Sağ sinyal verirken Ü'yü kullanıyoruz. Sol sinyal verirken yumuşak G'yi kullanıyoruz. P zaten silecekleri çalıştırıyor. Evet. L farlar. J selektör yapıyor. H korna. Aman aman diye bir zaten bir pek bir kullanım şey yok. Space bildiğiniz gibi handbrake, yani el freni. Çok kullandığımı söyleyemem. ESC menü. Devam edelim. Hadi dayı bas. Tır markaları olarak MAN var. Ne vardı? Bayağı var da şu an hatırlamıyorum. Tır markası olarak bayağı geniş diyebiliriz ya. Mesela şu an bendeki neymiş? Scania. Kendisi güzel. Zaten hepsinin böyle ayrı bir özelliği yok. Hepsi aynı, sadece bir marka yazmış adamlar. Yani ne bileyim Scania daha fazla beygir gücü var. MAN'ınki öyle değil. Öyle bir şey yok. Hepsinin ne bileyim vitesine göre fiyatı falan değişiyor. M ile bir haritayı göstereyim. Gördüğünüz gibi hemen bir dünya haritamız geliyor. Biz şu anda Berlin'den yola çıkmışız sanırım.
Evet, şu anda devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi sağ altta navigasyonumuz var. Onları da F1 ile pause ediyoruz. F2 aynaları getiriyor. Başka F5 büyütüyor ve küçültüyor yani. F6 ise bizim mevcut işimizin neler olduğunu gösteriyor. Mesela yük türümüz peynirmiş. 18 ton yazıyor. Hedef Hamburg Transit Net'tenmiş. İstendiği aralığı falan yazıyor. Başka ne var? İş gelirimiz var. Yalnız ben şu an nereye gideceğimi göremedim. Evet, sağymış. Oyun trafik ışıkları olarak bayağı bir hassas. Yani trafik ışığında geçseniz direkt yazıyor. Zaten yapılması da gerekiyor ya. Yapmasalar artık böyle bir oyun olmaz demeliyiz. Evet, hız kilometremizi navigasyondan görebiliyoruz. Zaten çoğu özelliği saydım. Evet, şu anda bayağı bir yavaş gidiyoruz ya. El freni falan var? Yok. Niye böyle? Allah Allah. Neyse, ben birazcık daha gideceğim ve yayını sonlandıracağım değerli oyun severler. Evet, hadi artık bas. Niye basmıyor ya bu tır? Evet, birazcık hızlandı. Evet, Hamburg için ileri gidecekmişiz. Biz nereye gidiyoruz tam olarak bilmiyorum ama Hamburg yolundan gideceğimiz bir kesin. Oyuna baktığımız, şu açıyla baktığımızda gayet güzel gözüküyor. İncelemelerle ama nasıl bir oyun olduğunu daha da net anlamamız sağlanacak. İncelemelerini ben çekmeyeceğim. Bugün canım sıkıldı, bir çekeyim dedim. Aslında Sniper Elite'i de çektim ama arkadaşlar, Sniper Elite 3'ün ikinci videosunda sıkıntı çıktı ya. Belki ikinci bölümü atlayabiliriz. Direkt 3'e geçebiliriz. Bu konuda bilginiz olsun. Neyse, bize bayağı hızlı gidiyoruz ya. Neyse. Ceza yemedik şu anda. Şu detaylar da gayet güzel. Solumuzda ve sağımızda bahçeler var. Bu bahçelerde bazen çalışan dayılar olabiliyor. Tabii böyle insan olarak değil ama böyle traktör falan. Aslında bu oyuna arabada inme falan olayı olsa çok güzel olur ya. Gayet başarılı olur.
Tır oyunlarında birinci sıraya kesin yükseldi diyebiliriz. Yayınlarımız Sniper Elite ve Euro Truck olacak. Arada bir de şey atacağız. Max Payne 2. Arada bir onda tuz gibi serpeceğiz. Ama dayı. Allah'ım yarabbim. Aslında suç bende ama hadi neyse. Karşıdan adam geliyor. Ben sollamaya çalışıyorum. Neyse. Şöyle ileride bir tırı yan yatırmaya çalışalım. Sonra yayınımızı sonlandıralım değerli dostlar. Önce bayağı bir hızlanalım. Evet. Şöyle bir 70'e varacağım. Keskin bir dönüşte. Şurada olur mu ki ya? Yok, olmaz herhalde. Yok ya. Bayağı bir keskin olsa çok güzel olur ya. Ben bir keresinde oynarken tırı devirmiştim ya. O gün ne üzüldüm ama ya. Bayağı büyük işti. O kadar yol gittim ki. Yani İngiltere'den ta nereye kadardı? Bir Paris falan vardı sanırım. Yani yakın değil. Birleşik Krallık şurada. Manchester falan. Paris de şurada. Yani nereden baksanız bir 700 kilometre vardır. Acaba 700'den fazla mı? Evet. Gördüğünüz gibi bir biçer döver var. Hatta bir değil, arkasında bir tane daha var. Dayıların tarlayı biçiyorlar. Yalnız şu olay saçma olmuş. Nereye döküyor bu? Şeyini nereye döküyor? Biçtiklerini. Neyse. Detaya girmeden devam edelim. Detaylara inşallah ileride gireceğiz. Evet, şu anda ben bir türlü tırı devirmeyi başaramadım. Hadi. La dayı bir devril ya. Şöyle gireceğim. Şöyle. Ha, keskin değil ya bunlar. Çarpacağım bir yerlere. Neyse. Son bir iki dakika daha çekelim. Evet, şurası biraz keskin gibi. Hadi bakalım. Araba gelmezse olur. Olmalı. Ben şöyle uçayım yukarıya. Hatta şöyle bakalım. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.